Evet arkadaşlar, C K videoda şey yaptı, ça-, e, kaçtı. Kaçınca ilk bu benim ördeğimi ağzına aldı. Alınca bu hayvan böyle bir şey oldu. Ama toparlıyor yavaş yavaş. Sonra bu tabii stres şoka girdi ama şu, şu daha beter ya. Bunun bir şeyi var mı kanayan bir yeri? Bunu ağzına aldı direkt şunu. Onu böyle kafasından tuttu zaten, belli oluyor salyalardan. Şerefsizi çok dövdüm de. Bakın oraya bağlı şimdi. Şu telle bağlı, selde bağlıydı, kaçtı. Ya bırakmıyor da ya. Çok vurdum, çok vurdum. Kafasına kafasına vurdum. Tekme atıyorum, tekme atıyorum, bırakmadı. Sonra geldi o, o telde bağlı. Onu şey yapsın. Az dursanıza sen şurada. Şimdi şöyle bir tutsanıza bunu böyle. Yazık buna. Bu böyle tut, tam ayakta dursun böyle. Tam olarak olayı anlatayım. Ben o videoda atı içeri aldım ya. Atı aldım. Bakın at orada otluyor. Atı aldım. Alabay buradaydı. Ondan sonra bu şu gördüğünüz şerefsiz çok dövdüm, çok. Buradan bir anda kaçtı. Gördüm onu. Kırdı. Klipsi kırdı. İki tane klipsle kancılı tık diye geçiyor. Onlarla bağlı. Kırdı onları. Geldi direkt ör, benim ilk benim siyah ağzını aldı. Koştum. Benim koştuğum görünce onu bıraktı. Sarıyı aldı. Sarıyı aldı. Geldi sarı ördeğe kaçtı buraya. Tam şurada. Şuraya çöktü, tamam, onu yiyecek. Kafasına vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ondan sonra başladım tekme atmaya. Ama nasıl tekme atıyorum? Şerefsiz bırakmıyor. Ondan sonra burada evde yatan şey var. Abi var burada şimdi, e, iş yapıyor. Bazı işleri yapıyor. O direkt geldi. Zaten direkt alabayla boğuştular. Bakayım alabaya bir şey olmuş mu? Ondan sonra ben bunu bir de ayrı sopayla dövdüm. O bu fındık sopalarıyla, o kalın bir tane fındık sopası buldum. Çok dövdüm. En son bir tane daha vurdum. Çok bana saldıracaktı. Bağlı. Onu, onu çok döveceğim bugün. Bunun bir çekeceği var bende. Şşt, sana bir şey oldu mu? Onu, ona ayar çektin mi? He? Bir şey oldu mu sana? Bunda bir şey olmasın da bu benim aslanım, ben çok seviyorum bunu. Ana kuyruk sahip. Bundan sonra beni gördüğünde çökecek yere. Beni gör, beni üst, benim üstüme atladığı an onu geberteceğim. Yiyorsa atla da üstüme. Ha? Seni gebertirim, gebertir. Selimler hepsi çadırdalardı zaten. Bir anda bağırdı, bağırınca işte anlamadılar önce. Bana saldırdığını zannetmişler. Hemen fırlayıp geldiler ama. Oh. Tut onu, tut öyle. Ne yaptın onu öyle? Bir şey yok değil mi? Heh. Bu inşallah şey olacak ya. Ben buna çok şaşırdım. Ben Cekan ağzından bunu yedi zannettim. Sonra bir baktım. Ee, hayvan ne kafayı aşağı sarkıtmış ne de gözleri kapalı. Dedim bunda hala bunda ümit var. Çok dövdüm çok ya. Ben ilk defa hayvanları çok severim ama yani canımdan çok şey yaptım yani. Bu hayvanları daha çok seviyorum. Bu da bunlar bebek. Anneleri de yok. Bizim tavuğun altından çıktılar. Çekmedim videolarını da. Ee, Çok fazla tekme attım yani o kadar kafasına vurdum. Çok kafasına vurdum. Çok fazla vurdum. Ondan sonra e, tekme attım. Ben ben yani köpek olan bir şey yani bu kadar da kinli bir şey olmaz. Ben yani bırakırdı, bırakmadı. Ondan sonra şey geldi işte, burada bir tane Koba diye birisi var. O geldi. O gelince zaten bir anda arabayla bu birbirine girdi. Bıraktılar ondan sonra. Anlamadım ki ben nasıl bir köpek ya. Çok sinirlendim. Çok sinirden ağladım vallahi ya. Çok sinirlendim. Dövdüm ama çok dövdüm. Bunu bundan sonra bir daha bunu ona eziyet edeceğim bundan sonra. Yani hayvan değilsin sen bundan sonra. Benim gözümde kara listeye alındı. Bundan sonra var ya bunun kafasını gözünü kıracağım bunu. Her geldiğimde çiftliğe seni döveceğim oğlum. Sen çiftlikten gideceksin. Her geldiğimde döveceğim. Bu ördekler böyle işte. Bir şey olmaz inşallah yaşar. Tek temennimiz bu yaşaması.